Bebeklerim, oy bebeklerim. Ablaları yesin kıtır kıtır onları. Kıtır kıtır yesin. Gel sarışınım gel. Gel sarışınım ha. Al oğlum sen de buradakini ye. Heh. Gel bebeğim gel. Gel. Gel bebeğim ha. Gel. Gel sen de buraya gel beyaz sarılım. Beyaz burun. Ha. Ha. Al oğlum sen de burada ye. Ha, sarışınım nerede? Gelsin bebekler. Bekle sarışınım, seninkini de vereceğim. Bekle. Bekle bebeğim. Bekle bebeğim. Bekle bebeğim. Ay sarışınım ay. Ay benim sarışınım. Hadi çık yukarı. Mamaları yukarı bıraktı abla. Gel. Gel çık yukarı. Gel kızım. Gel. Gel bebeğim, mamalarımız burada gel. Mamalarımız burada. Hadi bakalım. Hadi bakalım çık yukarı. Hı. Hı. Hadi bakalım. Hı. Bebekler. Bebekler.